Kangal cinsi köpekler küçük olmaz arkadaşlar. 60 santim 70 santim kangal olmaz. Yani bu şart değil, tabii ki olabilir. Hastalık görmüştür, bir sorun yaşamıştır ancak bu şekilde, ama yine çok küçük olmaz. Merhabalar Çiftçi TV izleyicileri. Şu an Sivas Şarkışla'dayız. Ben İsmail Özbek, AB Kangal Çiftliği sahibiyim. Sağ olsun Agit Bey, Çiftçi TV kameramanı, bizden rica ettiler, dediler ki Kangal Sivas'ta dinlenir, Kangal Sivas'ta anlatılır, Kangalcılar anlatır diye. Bizden de rica ettiler ki yapar mısınız, sunar mısınız, yardımcı olur musunuz, tecrübenize inanıyoruz dediler. Biz de bu işte bayağı bir yol kat ettik, yıllarımızı verdik, kırmadık. Belki birilerine gerçekten faydamız olur. Kangal nedir, kangal nasıl beslenir, doğası nedir anlatabilir miyiz? Dilimiz döndüğünce hem kendi şahsi hikayemi, çiftliğin kuruluş hikayesini anlatacağız. İsmim İsmail Özbek, Sivas Şarkışla doğumluyum. Yaklaşık 30 yıldan beri kangal besliyorum. Bizdeki kangal merakı bir ticari amaçla değildi. Tamamı sevgiyle, aşkla, böyle çok severek yaptığım bir iş. Zaten bu işi yapan insanlar bunu sevmezse bu işi yapamazlar. Yıllarımızı verdik bu işe. Bir zaman sonra benim başka şirketlerim vardı. Hepsinden ayrıldım. Dedim ki artık bu hayatta yaşama amacımın farklılıklar olması gerekiyor. Ne yapabilirim? Köpekleri seviyorum, kangalları. Genel hayvan popülasyonunu çok seviyorum ben. Kendime böyle bir de misafir düzeyim, çevre düzeyim çok geniş bir insanım. Seviyorum insanlarla bir şeyleri paylaşmayı, anı yaratmayı, yemeği, içmeyi, gezmeyi, dolaşmayı. Dedim ki kendime ait bir mekanım olsun. Hem köpeklerimi bir arada sevebileceğim, insanlara gösterebileceğim, tanıtabileceğim. Bu çiftliği kurmaya karar verdim. Başardık da, çok da güzel bir yer kat ettik. Bir yol açtık. Kalite daha iyilerini yapacağız. Şu anda da Türkiye standartlarında şöyle söyleyebilirim ki ilk 10'un içerisindeyiz kalite olarak. Bir zaman yaptıktan sonra dedik yani bunu ticari bir kaynağa da dönüştürebiliriz. Çalıştırdığımız insanların kesimlerini farklı insanlar getirmeye başladık. İnsanlara faydamız olsun diye safkanlar ve çoban köpekler üretmeye başladık. Yani çoban köpeği dediğimizde zaten kangal, dereceli kangallar diyoruz biz. Biri safkan kangal, ırkı bozulmamış, diğeri kısmi melezlemelere uğramış. Yani %90'lık, %80'lik kangallar, çoban köpeği dediğimiz köpekler. Bunları üretmeye başladık. Türkiye'nin şu anda 81 iline, dünyanın da 4 ya da 5 ülkesine göndermeye başladık. Gönderdiğimiz tüm yerden çok güzel övgüler almaya başladık. Çiftçi TV'de de tanışmamız bu şekilde oldu. Videolarımızı izlemişler. Gönderdiğimiz insanlarla görüşünce bu işte gerçekten iyisiniz diye bize geldiler. Biz de bundan sonra Çiftçi TV ile program yapacağız. Bu sadece kangallar, kafesteki ya da bağdaki köpekler değil. Bunların gerçek doğalarında. Ben her zaman bütün programlarda şunu söylüyorum. Kangal Evet, bir sürü köpeğidir. Evet, dağda olması çok iyidir ama kangal bir ev ortamında, bir aile ortamında, bir iş yerinde sadece kurtlara ya da domuzlara ya da yabanilere karşı kullanılan bir canlı değildir. Genel anlamda bunu her türlü işte kullanabilirsiniz. Örneğin sürüde olduğu kadar evinizde de, müstakil bahçenizde de, fabrikanızda da koruyucu içgüdüye sahiptir. Bu bir yabaniyle değil, bir hırsıza karşı size art niyetli çocuğunuza, eşinize, malınıza, canınıza kastedecek bütün tehditlere karşı hep tedbirli olan, ayakta kalan bir canlıdır. Kangal tüm köpek ırkları arasında popülasyonu ve karakter yapısı, fiziki özellikleri çok farklı olan bir hayvandır. Herkes anlatır kangalı ama herkes yaşayamaz. Yaşamadan da anlatmak çok doğru değildir. Biz bu programları sürekli yapacağız. Yapmamızdaki en büyük amaçlardan bir tanesi Kangalı hem çiftliğimizde hem bizim kendi sürülerimiz var. Onların başında görev alanında hem çobanlarla hem eski kangalcılarla geçmişten günümüze 50 yıldır 40 yıldır bu işi yapan insanlarla paylaşacağız. Gerçek kangal nedir? Karakterik özellikleri, fiziki yapıları, anatomileri, bunlar nelerdir? Bunları anlatacağız. Sabahın ilk saatleri acayip bir soğuk var. Tahmin ediyorum eksi 15-16 dereceleri vardır. Gerçekten çok üşüyoruz. Biz çiftliğimizi rutin olarak tanıtmayı istiyoruz. Bu saatte buradayız. Günlük ben şehir içinde, yani burada olduğum sürece gelip ne yapıyoruz? Birlikte buna bakalım, çiftliğimizi tanıyalım. Dediğim gibi biz TRT spikeri falan değiliz. İlla ki eksiklerimiz olacak, yanlışlarımız olacak. Şimdiden hepinizin affına sığınıyorum. Buyurun çiftliğimizi gezelim. Burası bizim genellikle yaz dönemlerinde havanın iyi olduğu zamanlarda misafirlerimizi ağırladığımız bir bölümdür. Hani ben insanların ziyaretinden çok memnun olan ve şeref duyan bir insanım. Ne kadar çok misafirim gelirse o kadar, gerçekten o kadar memnun oluyorum. Buraya masalarımızı diziyoruz. İnsanlarımız çay, kahve, bunların hiçbir şekilde ücret talebi yoktur bizde. Yani ne kadar çok insan gelirse, hani gelen insanlar kangala merakları oluyor. Kangalı seven insanlar. Ben bütün ticaretlerimin dışında burada farklı bir zevk alıyorum. Neden zevk alıyorum? Dış ticarette yapılan işlerde insanlar hep bir menfaat aşamasında, ya almak ya satmak. Ama burası öyle değil. Burası ortak. Kangal kardeşliği dediğimiz sistemde insanları bir araya buluşturma noktası. O yüzden kangal için çiftliğimize gelip bizi ziyaret eden insanlarla burada oturup muhabbet etmek, onlara anlatmak, bilgilerimizi aktarmak, yardımcı olabilmek bana büyük bir şeref veriyor. O yüzden herkesi canı gönülden bekliyor ve misafir etmekten zevk duyacağım. Devam ediyoruz.
Rutin çiftliğimizdeki sistemimiz böyle akıyor bizim. Aşağı yukarı hemen hemen her sabah gelirim. Buradan önce yavrularımızı, yeni doğum yavrularımızı doğumhanelerde onları kontrol ederim. Sağlıklı mı diye. Şunu çöz Abdullah kardeşim bir. O dolaşsın bir getir. Evet. Bugünkü kontrolümüz buradan. Baron. Gel bakayım. Aslan oğlum benim. Abdullah nasıl onların durumu? Çok iyi.
Evet.
Evet. Aa, bu yeni mi doğurdu? Evet. Şansımızdan rutin kontrol dedik. Bir tane de doğuma denk geldik. Evet. Agit Bey bak yeni doğum yapıyor. Şu anda herhalde iki tane doğurmuş. Bozi gel kızım gel. Evet yeni doğuruyor şu anda bak. İki tane doğurmuş, daha halen devam ediyor doğuma. Çok şanslı aktaracağız. Bak getir bunlara. Bak benim en çok sevdiğim köpeğimin eserleri bunlar. Hoppa. Dur bakayım Abdullah bir saniye. Bunlar 4 günlük bak. Bunları gördüğüm zaman dünyanın en mutlu insanı ben oluyorum. Çünkü yaratılışa karşı gelmeden yaratılışın içerisinde bir damgada bizim eserimiz oluyor. Bunların güzelliğine bakmamak elde değil ya. Şşt. Evet. Bunlar 4 günlük. Yanındaki beyaz yine Sivas beyazı. Bak bunu herkes Eskişehir Akbaşı diyebilir. Anlattığım köpeklerin Eskişehir'le hiçbir alakası yok. Evet renk tonları beyazdır. Bak bu yeni doğuran. Ama Sivas'ın eski beyazlarından. Bozi gel kızım. Gel gel. Gel. Buradan günlük geliriz. Böyle. Abdullah normal sularını değiştirdin mi hepsine? Baktım değil mi? Bugün işimiz bitti herhalde. Buradaki çalışan arkadaşımız sabah 6.30-7'de kalkar. Hava şartları ne olursa olsun. Öncelikle yemeklerini dağıtımını yapar. Sularını değiştirir. Altlarını temizler. Ondan sonra yavruların karnını doyurur. Kendi keyfine bakar. Rutin işler hep bu şekilde döner. Genel köpeklerin beslenme olaylarını anlatayım ki faydam olsun. Bu önemli bir konu çünkü birçok insan kangal besliyor ama doğru beslemeyi bilmiyorlar. Şimdi önce vakit öğünleri. Yetişkin köpeklerde müstakil ortamlardaysa sürekli köpekle bir arada iseniz günlük 2 öğün besleme tavsiyemiz. Biri sabah, biri akşam.
Yemek önünde artmayacak. Yani 2 dakikada yemeği bitirecek köpek. Yemiyorsa önünde kesinlikle bırakmayın. O onda bir tiksinti yaratacaktır ve iştahsızlığa neden olur. İştahsızlığın da en büyük nedeninden bir tanesi parazittir. Bu da size bir hastalığın göstergesi olacak. Gel Baron. Gel. Baron. Gel. Gel.
Beslemeden bahsediyoruz değil mi?
He?
Beslemeden bahsediyoruz.
Evet, beslemedeydik. Yetişkinlerde ama ulaşamayacağınız bir alanda ise köpek, yani her gün her saat yanında değilseniz günde bir öğün, bunu da kış günlerinde sabah vakitlerinde, yaz günleri ise akşam vakitlerinde serinliklerde yapın ki köpeklerde uyuza neden olur çok sıcakta yemek yedirmek. En büyük yapmanız gereken yemek esnasında ve yemekten sonrasında köpeklerin alt temizliği. Köpek kendi dışkısına temas etmemelidir. Bağlı bir köpek mecburen basmak zorunda. Altının temizliğine dikkat ederseniz sağlığı için %20 öne geçersiniz. Hayvana büyük faydanız olur. En büyük önemli olan nokta bu. Yavrularda ise günlük 3 aya kadar 3 öğün beslemeyi ihmal etmeyin. 3 öğün en az. İmkanınız varsa 4 öğün. Bunda da en önemli nokta yavru köpeklere kendi dışkılarına kesinlikle bastırmayın, dokundurmayın. Kendi dışkılarında olan parazit tekrar deri ve solunum ve sindirim sistemi yoluyla tekrardan mideye ve vücuda geçer. Yavrunun gelişimlerini %20 etkiler. Hatta etkilemekle kalmaz, hastalıklara neden olur. Gençlik hastalığı diye bir hastalıktır. Köpeklerin en büyük düşmanı. Gençlik hastalığında en büyük sebebi parazittir, dışkıdır. Buna herkes dikkat etsin. Bu çok önemli bir konu. Dediğim gibi hani bilgi ve tecrübelerimizi paylaşacağız. Bizden daha iyi bilenler vardır. Şimdiden yanlışımız olursa affola, özür diliyoruz. Tecrübemiz kadar anlatıyoruz. Köpekleriniz mesela örnekleme gidelim. Bu dişimizin bakın hareketleri, tüyleri, fiziki yapısı, kuyruğunu sallaması bu köpeğin gayet sağlıklı ve keyifli olduğunu gösterir. Bu heyecanı bunun sağlık göstergesidir. İstediğimiz tip besleme şekli tüylerin parlaklığından belli olur. Bakın ne kadar parlak, keyifli, kulakları, kuyruk sallaması bu hayvanın keyfini gösteriyor. Bu da bakımlı olduğu anlamına gelir. Yani sağlıklı olduğu anlamına gelir. Bak mesela bu yavrumuz yoğun bir parazit vardı bunda. Tedaviye başladık biz. Tüylerinden belli. O sağlıklı olan, bu sağlıksız olan. Bakın 3 haftadır tedavi yapıyoruz. Tüylerindeki karışıklık bunların yıldan dolayı tüy atmasından kaynaklanmıyor arkadaşlar. Tüy atımları genellikle sonbahar ve ilkbahar aylarında olur. Ama bunun tüylerinin bu şekilde olması parazit kaynaklı, yani hasta olduğunun anlamındadır. Köpeğinizin tüyleri böyle bir yönde ütülenmiş şeklindeyse o köpek gayet sağlıklıdır. Eğer ki tüyleri ters düz, inceli kısalı bir haldeyse, karışık bir halde bu köpeğin rahatsız olduğu anlamına gelir.
İlla ki doktor ya da veteriner hekim olmanıza gerek yok. Bizim programlarımızı ya da gerçekten bu işe gönül vermiş, tecrübe edinmiş insanları dinlerseniz köpeklerinizin hastalıklarını kendiniz çözebilirsiniz. Köpeğiniz bu şekilde ise bunların ilk başta iç parazit tedavisi. Öncelikle bu. Ondan sonra dış parazit. İç parazit de bizim ağırlıkla kullandığımız canlı kilosuna göre bunların hapları var. Tane olarak haplar. Ama sade köpek olan için koyun ya da keçilerin ya da büyük başların hapları değil. Onlar bağırsak sisteminde çalışır. Bizim dediklerimiz köpeklerin hem ciğer hem bağırsak sistemindeki parazitlerle savaşıyor. Pet shoplarda ya da veteriner hekimlerden alabilirsiniz. Canlı kiloya göre ortalama 30 kiloya bir tane ya da 25 kiloya bir tane atılıyor. Önce iç parazitten tedavi yapıyorsunuz. Sonra dış parazit. Bu uyuz, kene, bit pirelerin yoğunluğundan da bu hale gelir hayvan. Bunun için de bizim ağırlıkla önerdiğimiz, yani bizim kendi uyguladığımız, benim çiftliğimde özel veterineri var ama %90 işi ben kendim yapıyorum. Seviyorum <clears throat> bunları tedavi etmekten, karınlarını doyurmaktan acayip hoşlanıyorum. Dış parazitte de iğne sistemleri vardır yine. Onları uygulayabilirsiniz. Bunu veteriner hekiminize danışırsanız size daha iyi yardımcı olacaktır. Ama dediğim gibi yani tüylerinden köpeğin sağlığını, hareketlerinden sağlığını ya da sağlıksız olduğunu anlayabilirsiniz. Köpek ne kadar heyecanlı ve hareketliyse, tüyleri ne kadar parlıyorsa o kadar sağlıklı ve keyiflidir. Ne kadar köpek halsiz, cansız ve tüyleri karışık duruyorsa bilin ki o kadar rahatsızdır. En büyük nedeni de parazittir. Bak mesela bizim kendi böyle 5 yıldır Baba Kara'nın soyunu üretiyorum ben. Çok eski bir kangaldır. Onun kızı mesela benim aşık olduğum bir ırk. 5 yılın sonucunda bu safkan dişileri, kendi soyundan gelen dişileri eşleye eşleye en son çıkarttığım kalite burada. Böyle anlamayan insan bile bakınca bunu sevecektir. Gel bakayım Lady. Gel. Hiç anlamayan bir insan bile baktığında buna aşık olur. Şu anda 7-7,5 aylık ortalamasında. Baba Kara'mın kızı, geleceğin sultanı bu. Damızlık adayı. Ha kızıma benim. Bak sağlığa bak, keyfe bak, tüylere bak. Anlatmak istediğim bu. Köpekte ilk başta heyecan ve keyif olacak arkadaşlar. Bu ne kadar hareketliyse, tüyleri ne kadar parlaksa o kadar sağlıklı bu hayvan. Şundaki güzelliğe bak. Sabahları buraya geliyorum. Bunların böyle hoplaması, zıplaması. Bugün çekim var diye temiz giyindim ben normalde. Benim de iş elbisem var. Onu giyerim. Onlarla güleşirim. Hafta sonuysa diğer ticaretlerimizden vaktimiz varsa araca bindiririm iki tanesini, üç tanesini. Araziye doğru bir gider gelirim. Onların hareketlerini izlerim. Karakterik yapılarını çözmeye çalışırım. Neye uyumlu onları anlamaya çalışırım. Bu da bana acayip bir keyif veriyor.
Ya insanların anlayışları, bakışları hayata çok farklı. Şimdi herkesin bir hobisi, bir fobisi var. Kimileri kuş uçurur, kimileri horozlarla ilgilenir, kimileri toprakla ilgilenir ama şunu iddia ediyorum ki gerçekten safkan kangalı besleyen bir insan bütün hobilerin önüne geçirecektir bunu. Çünkü kangal insan oğluna en yakın canlı. Bağ kurabiliyor sizinle, arkadaş olabiliyor, sizi anlayabiliyor. Arkadaşlıktan ziyade bir silah gibi. Yani evinizde bir alarm taktırmanıza köpeğiniz varsa, safkan bir kangalınız, bence gerek yok. O size gelecek bütün tehlikelere karşı tedbirli bir şekilde bekliyor. 24 saat alarm gibi hazır, hiç uyumaz. Su uyur, düşman uyumaz, kangal da uyumaz. Düşmana karşı bekler. Onun karşısındadır. Bu arada bir daha söyleyeyim. Hani bizde hep bir söz vardı. Sivas'ta bu çok kullanılır. Biliyorsan konuş, alim zannetsinler. Bilmiyorsan sus, adam zannetsinler. Ben her zaman bu yandayım. Bilmediğim bir konuysa gerçekten susmayı tercih ederim. Bildiğim bir konuysa da dilimden döndüğü kadar anlatmak isterim ki belki bildiğim bir konu başka birine bir faydasını dokunur. Çünkü kangal konusu gerçekten farklı bir konu. Bana başka bir şey deseniz bu kadar severek anlatamam bunu. Çok da konuşan bir insan değilim aslında. Kangal köpeğinde Türk milleti, Türk ruhu olarak herkes aşıktır. Herkes ister. Buna bir hasretliği vardır. Ya yerim olsa beslesem, vaktim olsa beslesem gibi hep bir düşünce, bir hayaldir bu. Ama beslemek isteyen insanlar aldığı zaman da tecrübe eksikliği var. Bunu da doğru bir yerden dinlemek istiyorlar. Günümüzde de bu işi anlatan çok fazla insan yok. Faydalı olan insan yok. Dediğim gibi bu işlerde faydamız olur. Çünkü insanlar çok seviyor, istiyor, alıyor ama bakın bilgi, tecrübe ya da safkanlık konusunda hep eksikler. Hep araştırma içerisindeler. Biz bu konuda Çiftçi TV ile inşallah kangal konusunda, sürü konusunda, görevleri konusunda, şehir hayatlarında, çocuk kangal ilişkisi faydamızın olmasını istiyoruz. O yüzden bir araya geldik. Bu programa uzun süre devam etmeyi düşünüyoruz. Tabii siz takdir görürseniz. Elimizden geldiği kadar anlatacağız. Besleme, bakımı, hastalıkları tedavisi, görev alanları, en önemlisini söylüyorum bakın. Kangal köpeğini diğer ırklar arasında çok ayrıştıracak. Bunu kimse bilmiyor. Herkes dağdakini anlatır. Ama kangalın ev hayatı, şehir hayatı, çocuk hayatı, aile bireylerine yakınlığı, alandaki düşünce ve zekası, bunları hiç kimse anlatmaz. Ben özellikle bu konuya çok değineceğim. Kangal sadece bir sürü köpeği değildir arkadaşlar. Bakın buna emin olun.
Hep duymuşsunuzdur. Başka ırklardan, hani yasaklı ırklar konusundan gidelim. Daha çok insanlar bunu besliyor. Bunda ne yapıyorlar? Yasaklı bir ırk köpek evinizde bir zaman sonra beyinleri karışarak çocuklarınıza, malınıza ya da canınıza zarar verebiliyor. Ben haberde gördüğüm zaman, benim de iki tane çocuğum var. Pitbull cinsi köpeğin o çocuğa zarar verdiği bir anda kendi üzerime düştü. Sonuçta o çocuk da bizim çocuğumuz. Benim çocuğuma öyle o şekilde bir canlının zarar verdiğinde ne olursa olsun onu ellerimle öldüreceğim eminim. Sonuçta bizim canımız çocuğumuz yani. Kangal köpeğinden hiç kimse bu şekilde bir şey göremez. Aksine o kangal köpeği o çocuğun yanında olmuş olsaydı o köpeğe o şekilde izin vermezdi. Sadece köpek için de değil, başka türlü hiçbir canlının, insanoğlu da dahil, ona zarar vermesini engellerdi, ona müsaade etmezdi. Ben iki tane silah verin elime, dağda gezerken silahlarla böyle korkuyla giderim, sağa sola bakarak tedbir amaçlı. Baron gel. Gel bakayım gel. Baron gel. Kameramana şov yapıyorsun, bana gel bakayım. Baron gel. Gel bakayım gel. Gel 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 gel. Sen bugün niye bana pas vermiyorsun? Hı? Sen niye pas vermiyorsun bugün bana? Halıma. Şşt, kızma yok. Kızma yok. Hiçbiri bana zarar vermez onların. Onlar da senin gibi seviyorlar beni. Tamam, kızmıyorsun. Diğer köpekler havlıyor ya, bana havladı zannederek. Yani benim anlatımlarım birçoğunda birebir her şeyi uygulamalı göreceğiz. Şimdi arkadaki köpek erkek. Bak, o havlayınca onun bana zarar vereceğini düşünüyorum. Normalde burada hep boş geziyor, hiçbir tane tık demiyor. Ben olduğum için ona kafa tutuyor. Zarar vermesini engellemek için. Çocuklara karşı olanı anlatıyorduk. Devam edeyim. Baronu görünce dayanamadım gene ben. Çünkü ona da aşık olduk. Ev ortamında, bina içerisinde evet doğru değil. Kangal doğada özgürdür. Kangalın gerçek hayatı topraktır. Ama toprak bir alanınız varsa, müstakil de bir eviniz ya da fabrikanız, iş yeriniz varsa kangal bunun için en ideal canlıdır. <coughs> Ben dediğim gibi iki silahla dağda gezerken korkarak ya da tedbirli ya da düşünerek bir şey gelecek mi diye silahlar hazır bekleyip böyle düşünürüz. Ama yanınızda bir tane kangalınız varsa
Royal ilaç sağım sonrası daldırma dezenfektanı Mastisin Herbafilm, meme başında koruyucu film oluşturarak ineklerinizi mastitise karşı korur. Mastisin Herbafilm kullanın, inekleriniz dört memeli kalsın.
Güneşin ışıltısını ne güzel taşıyorsun.